Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Bilgi. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bu derste neler öğreneceğiz? Gelin bir bakalım. Bu derste hava olayları, yönler ve sizle birlikte hece çalışmaları yapacağız. Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Görselde neler var? Burası neresi? Neler var, kimler var? Gelin bakalım. Bunlar kim? Bunlar kim? Bilen var mı? Bunlar öğrenci. Bu kim? Bu öğretmen. Öğrenci ve öğretmen var. O zaman burası bir sınıf. Öğretmen tahtaya bir şeyler yazıyor. Tahtada bir şeyler yazıyor. Neler yazıyor? Ünite hava durumu, konu hava olayları. Öğretmen de tahtaya hava olayları yazıyor. O zaman bugün konumuz hava olayları. Öğretmen ne diyor? Arkadaşlar bugün konumuz hava olayları. Arkadaşlar bugün konumuz hava olayları. Öğretmen konuşmaya devam ediyor. Haydi kitapları açın, derse başlayalım. Öğrencilere öğretmen ne diyor? Haydi kitapları açın, derse başlayalım. Siz de beni dikkatli dinleyin. Biz de derse başlayalım. Ben anlatırken dikkatli olun, dikkatli dinleyin. Hava olayları. Konumuz hava olayları. Bu sayfayı birlikte okuyalım. Bu sayfayı birlikte okuyalım. Hava durumu görsellerini inceleyelim. Öğretmen ne diyor? Bu sayfayı birlikte okuyalım. Hava durumu görsellerini inceleyelim. Gelin biz de onlarla birlikte inceleyelim. Üç tane görselimiz var. Üç tane görselimiz var. Bunları şimdi sizle birlikte inceleyelim. Ankara, Mersin ve Van şehirlerinin görselleri var. Türkiye'de kaç tane şehir var arkadaşlar biliyor musunuz? Bilenler var mı aranızda? Evet. Türkiye'de seksen bir tane şehir var. Türkiye'de seksen bir tane şehir var. Burada üç tanesi var. Ankara, Mersin, Van. Ankara Türkiye'nin başkenti. Ankara Türkiye'nin başkenti. Ankara'da pazartesi günü hava nasıl? Bakalım. Ankara'da pazartesi günü hava güneşli. Pazartesi günü hava güneşli. Salı günü parçalı bulutlu. Çarşamba yağmurlu. Perşembe rüzgarlı. Cuma güneşli. Cumartesi pazar. Cumartesi yağmurlu. Pazar sağanak yağışlı. Ankara'nın bir haftalık hava durumu. Mersin'in hava durumu nasıl arkadaşlar? Mersin'e bakalım. Pazartesi Mersin yağmurlu.
Salı parçalı bulutlu, çarşamba güneşli, perşembe güneşli, cuma rüzgarlı. Cumartesi pazar hafta sonu nasıl? Cumartesi parçalı bulutlu, pazar yağmurlu. Mersin'in bir haftalık hava durumu raporuna baktık. Van. Şimdi Van'a bakalım. Pazartesi günü Van'da hava nasıl? Karlı. Salı günü parçalı bulutlu. Çarşamba günü güneşli. Perşembe rüzgarlı. Cuma günü yağmurlu. Cumartesi karlı. Pazar karlı. Hafta sonu Van'da cumartesi pazar hava karlı. Ankara, Mersin ve Van'ın üç şehrimizin hava durumu görsellerini sizle birlikte inceledik. Şimdi devam edelim. Öğretmen öğrencilere bir şey soruyor. Çünkü öğrenciler parmak kaldırmış. Ne soruyor? Bakalım. Van'da pazartesi günü hava nasıl? Van'da pazartesi günü hava nasıl? Hatırlıyor musunuz? Van'da pazartesi günü karlı, soğuk. Van'da pazartesi günü karlı, soğuk. Ne cevap veriyor öğrenciler bakalım? Van'da pazartesi günü hava soğuk ve karlı. Van'da pazartesi günü hava soğuk ve karlı. Öğretmen yeni soru soruyor. Bakalım soruya. Mersin'de pazartesi günü hava nasıl? Mersin'de pazartesi günü hava nasıl? Hatırlayanlar var mı? Mersin pazartesi yağmurlu. Mersin'de pazartesi günü hava nasıl? Cevabımız Mersin'de pazartesi günü hava yağmurlu. Yağmurlu havalarda yanımıza ne alıyoruz? Islanmamak için şemsiye. Yağmurlu havalarda yanımıza şemsiye alıyoruz. Öğretmen soru sormaya devam ediyor. Mersin'de hangi günler hava güneşli ve sıcak? Mersin'de hangi günler hava güneşli ve sıcak arkadaşlar? Hatırlayanlar var mı? Hangi günler? Mersin'de çarşamba, perşembe günü hava güneşli ve sıcak. Çarşamba, perşembe günleri hava güneşli ve sıcak. Cevap ne olur o zaman? Mersin'de çarşamba ve perşembe günleri hava güneşli ve sıcak. Sorumuz Mersin'de hangi günler hava güneşli ve sıcak? Mersin'de çarşamba ve perşembe günü hava güneşli ve sıcak. Öğrenciler parmak kaldırıyor. Yeni bir soru var o zaman.
Ankara'da pazar günü hava güneşli mi? Ankara'da pazar günü hava güneşli mi? Hatırlayanlar var mı? Bakalım. Pazar günü Ankara'da hava güneşli değil. Sağanak yağışlı. Cevap ne olur o zaman? Güneşli değil, sağanak yağışlı. Bakalım. Hayır. Ankara'da pazar günü hava sağanak yağışlı. Ankara'da pazar günü hava güneşli mi? Hayır. Ankara'da pazar günü hava sağanak yağışlı. Sağanak yağışlı. Çok yağmur yağıyor. Çok yağmur yağıyorsa ıslanmamak için yanımıza ne alırız? Yağmurluk. Üstümüze yağmurluk giyeriz. Islanmamak için çok yağmur yağdığında üzerimize yağmurluk giyeriz. Öğretmen soru sormaya devam ediyor. Ankara'da salı günü hava nasıl? Ankara'da salı günü hava nasıl diye soruyor. Bakalım nasıl? Ankara salı günü hava parçalı bulutlu. Ankara'da salı günü hava parçalı bulutlu. Öğrenciler ne cevap vermiş? Ankara'da salı günü hava parçalı bulutlu. Bizle aynı cevabı verdi. Ankara'da salı günü hava nasıl? Ankara'da salı günü hava parçalı bulutlu. Öğretmen tahtada hava durumu raporundan bir şey gösteriyor. Hangi günü gösteriyor? Perşembe gününü gösteriyor. Perşembe günü. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Burada yedi günlük bir haftalık hava durumu var. Öğretmen perşembe gününü gösteriyor. Ankara, Mersin ve Van'ın hava durumu raporunda perşembe gününü gösteriyor. Gösterip ne soruyor? Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı mı? Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı mı? Bakalım. Ankara, Van, perşembe günü. Evet, perşembe günü Ankara, Van hava rüzgarlı. Cevap ne olur? Evet, Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı. Evet, Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı. Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı mı? Evet, Ankara ve Van'da perşembe günü hava rüzgarlı. Hava nasıl? Bu ne arkadaşlar? Bilen var mı? Bu güneş. Bu güneş. Hava nasıl? Hava nasıl? Hava güneşli. Hava güneşli. Güneş, güneşli. Hava güneşli. Hava güneşli. Güneş açıyor. Güneş açıyor. Hava güneşli. Güneş açıyor.
Bu ne arkadaşlar? Bunlar ne? Yağmur. Yağmur tanesi. Yağmur. Hava nasıl? Hava nasıl? Hava yağmurlu. Çocuk şemsiye almış yanına. Hava yağmurlu. Hava yağmurlu. Yağmur yağıyor. Hava yağmurlu. Yağmur yağıyor. Bu ne arkadaşlar? Bu bulut. Bulut. Hava nasıl? Hava nasıl? Hava bulutlu. Hava bulutlu. Hava güzel. Gökyüzü bulutlu. Hava güzel. Gökyüzü bulutlu. Hava güzel. Gökyüzü bulutlu. Bunlar ne arkadaşlar biliyor musunuz? Evet. Kar. Bunlar kar. Hava nasıl? Hava karlı. Hava karlı. Burada hava soğuk ve karlı. Burada hava soğuk ve karlı. Kar yağıyor. Burada hava soğuk ve karlı. Kar yağıyor. Bu, bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Sağanak yağış. Çok yağmur yağıyor. Sağanak yağış. Hava nasıl? Hava nasıl? Sağanak yağışlı. Hava sağanak yağışlı. Bugün hava sağanak yağışlı. Şemsiyeni unutma. Bugün hava sağanak yağışlı. Şemsiyeni unutma. Islanırsın. Yanına şemsiye almazsan yağmur yağdığında ıslanırsın. Hava nasıl? Rüzgar. Hava rüzgarlı. Rüzgar, rüzgarlı. Hava rüzgarlı. Rüzgar esiyor. Hava rüzgarlı. Rüzgar esiyor. Hava nasıl? Sis. Sis. Hava sisli. Hava nasıl? Hava sisli. Bu sabah hava sisli. Bu sabah hava sisli. Her yere sis çöküyor. Bugün hava sisli. Bu sabah hava sisli. Her yere sis çöküyor. Türkiye'de hava nasıl arkadaşlar? Türkiye'de hava nasıl? Hava olaylarını öğrendik sizle. Hava olaylarını öğrendik. Şimdi hava olaylarıyla birlikte yönlere bakalım. Burası Türkiye'nin kuzeyi. Kuzey.
Burası güney. Burası doğu. Burası batı. Kuzey, güney, doğu, batı. Siz de benimle birlikte tekrar eder misiniz? Kuzey, güney, doğu, batı. Hava nasıl? Kuzeyde hava nasıl arkadaşlar? Kuzeyde hava nasıl? Kuzeyde hava yağmurlu. Kuzeyde hava yağmurlu. Doğuda hava soğuk ve karlı. Doğuda hava soğuk ve karlı. Doğuda hava soğuk ve karlı. Doğuda kar yağıyor. Güneyde hava nasıl? Güneyde hava nasıl? Güneyde hava sıcak ve güneşli. Güneyde hava sıcak ve güneşli. Batıda hava nasıl arkadaşlar? Bunu hatırlıyor musunuz? Neydi bu? Parçalı bulutlu. Bu rüzgarlı. O zaman batıda hava nasıl? Batıda hava rüzgarlı. Batıda hava rüzgarlı. Kuzeyde hava yağmurlu. Doğuda hava soğuk ve karlı. Güneyde hava sıcak ve güneşli. Batıda hava rüzgarlı. Devam edelim. Şimdi burada burayı birlikte sizle inceleyelim. Yönlere bakalım. Burası neresi? Burası kuzey. Burası kuzey. Burası, evet hatırlıyor musunuz? Güney. Kuzey, güney. Burası doğu. Kuzey, güney, doğu. Burası ne? Hangi yön? Batı. Kuzey, güney, doğu, batı. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Ana yönler, ana yönler. Kuzey, güney, doğu, batı. Kuzey, güney, doğu, batı. Ana yönler. Kuzey, batı. Kuzey ve batının arasındaki yön kuzey, batı. Kuzey ve doğunun arasındaki yön kuzey, doğu. Batı ve güneyin arasındaki yön güney, batı, güney, batı. Doğu ve güneyin arasındaki yön güney, doğu. Bunları gelin birlikte bir tekrar edelim arkadaşlar. Yeni öğrendiğimiz kelimeleri. Kuzey, batı, kuzey, batı, kuzey, doğu, kuzey, doğu, güney, batı, güney, batı, güney, doğu, güney, doğu.
Bunlara ne diyoruz? Ara yönler, ara yönler, arasında, ana yönlerin arasında, ara yönler. Kuzeybatı, güneybatı, kuzeydoğu, güneydoğu. Burayı bitirdik. Doğru mu, yanlış mı? Haritanın üzerinde yönler var, hava olayları var, burada sorular var. Doğru mu, yanlış mı sorular bakalım. İlk soruyu ben okuyorum. Birlikte yapalım. Diğerlerini siz yapın. Batıda hava parçalı bulutlu ve rüzgarlı. Batıda hava parçalı bulutlu ve rüzgarlı. Batı neresi? Batı burası. Hava nasıl? Parçalı bulutlu, rüzgarlı. O zaman doğru. Batıda hava parçalı bulutlu ve rüzgarlı. Doğru. İkinciyi okuyorum, düşünün arkadaşlar. Kuzeybatıda hava kar yağışlı. Kuzeybatıda hava kar yağışlı. Kuzeybatı neresi? Kuzeybatı. Kuzey ile batının arası. Kuzeybatıda hava kar yağışlı mı? Evet, aferin. Değil. Kuzeybatıda hava kar yağışlı değil. Nasıl? Parçalı bulutlu. Kuzeybatıda hava parçalı bulutlu. Türkiye'nin doğusu yağmurlu ve soğuk. Türkiye'nin doğusu yağmurlu ve soğuk. Buldunuz mu? Türkiye'nin doğusu neresi? Türkiye'nin doğusu burası. Türkiye'nin doğusu yağmurlu ve soğuk mu? Soğuk. Ama bunlar ne? Kar. O zaman yağmurlu değil, karlı. Doğru cevap ne? Türkiye'nin doğusu karlı ve soğuk. Türkiye'nin doğusu karlı ve soğuk. Bunu da siz yapın arkadaşlar, okuyorum. Ülkemizin güneyi sıcak ve güneşli. Ülkemizin güneyi sıcak ve güneşli. Güneyi bulanlar var mı haritada? Güney. Güneyde hava nasıl? Güneyde hava nasıl? Sıcak, güneşli. Doğru mu o zaman? Doğru. Ülkemizin güneyi sıcak ve güneşli. Ülkemizin güneyi sıcak ve güneşli. Türkiye'nin doğusu yağmurlu ve soğuk. Yanlış dedik. Doğrusu karlı ve soğuk. Karlı ve soğuk. Ülkemizin güneyi sıcak ve güneşli. Doğru. Burayı da bitirdik. Tamamla. Şimdi sizle burada tamamla etkinliğimizi yapalım. Buradaki ekleri buradaki boşluklara yerleştirelim. Birinciyi ben yapıyorum. Bolu'da hava çok soğuk ve kar yağış boşluk. Hangisi gelecek?
Bolu'da hava çok soğuk ve kar yağışlı. Kar yağışlı. Bu ekler nasıl geliyor arkadaşlar? Buradaki tabloya sizle bir bakalım. A, I harfi. A, I harfi. Hangi nereye bakıyoruz? Kelimenin son ünlü harfine bakıyoruz. Kelimenin son ünlü harfine baktık. I. O zaman A ve I'dan sonra hangi hece geliyor? L. Kar yağışlı. İkinciyi okuyorum, düşünün. Şemsiyeni unutma. Hava yağmur. Bulanlar var mı? Son ünlü harfimiz U. Bakalım tabloya, U'dan sonra hangisi geliyor? O ve U'dan sonra Lu eki geliyor. O zaman şemsiyeni unutma, hava yağmurlu. Şemsiyeni unutma, hava yağmurlu. Üçüncüyü okuyorum. Bursa'da hava gök gürültü, gök gürültü, boşluk ve sağanak yağış, boşluk. Bunu siz yapın, düşünün arkadaşlar. Tabloya bakın. Hangi ekler geliyor? Bakalım. Gürültü. Son ünlü harfi Ü. Son ünlü harfi Ü. Hangisi gelecek? Ö ve Ü'den sonra Lü eki geliyor. Gök gürültü, lü. Ve sağanak yağış. I'dan sonra hangisi geliyor? Az önce söylemiştik. Evet, L. A ve I'dan sonra L. Bursa'da hava gök gürültülü ve sağanak yağışlı. Sonuncu örneğimiz. Bugün hava güneş boşluk. Son ünlü harfimiz E. Ne gelecek o zaman? E ve İ'den sonra Li eki. Bugün hava güneşli. Benle birlikte okur musunuz arkadaşlar son kez? Bolu'da hava çok soğuk ve kar yağışlı. Bolu'da hava çok soğuk ve kar yağışlı. Şemsiyeni unutma, hava yağmurlu. Şemsiyeni unutma, hava yağmurlu. Bursa'da hava gök gürültülü ve sağanak yağışlı. Bursa'da hava gök gürültülü ve sağanak yağışlı. Sonuncu, bugün hava güneşli. Bugün hava güneşli. Bu etkinliğimizde buradaki görseller ile buradaki kelimeleri eşleştireceğiz. Gelin yapalım.
Bakalım. Birinci görselimiz sis. Birinci görselimiz sis. Bu görselimizdeki kelime hangisi olabilir? Soğuk, sıcak, ılık, buz. Evet. Ilık. Ne sıcak ne soğuk arasında ılık. Ilık. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Sıcak, buz, soğuk. Bu ne? Evet. Buz. Buz. Bu. Buz. Bu görsel soğuk, sıcak. Evet. Aferin. Sıcak. Bu görsel sıcak. Sonuncu görselimiz soğuk. Soğuk. Sis. Ilık. Ilık. Buz. Sıcak. Soğuk. Sis, ılık, buz, sıcak, soğuk. Dersimizin diğer bölümüne geldik arkadaşlar. Okuma yazma bölümü. Bu derste sizle birlikte hece çalışmaları yapıyoruz. Gelin birlikte yapalım. Ayna. Hecelerimiz ayna. Kelime ayna. Aslı aynaya bak. Aslı aynaya bak. Çanta, çanta. Merve yeni çanta aldı. Merve yeni çanta aldı. Elma, elma. Kelime elma. Cümlemizde ne yazıyor? Pazardan elma aldın mı? Pazardan elma aldın mı? Evet, aldım. Yazı, yazı. Cümle Ece deftere yazı yazıyor. Ece deftere yazı yazıyor. Buradaki kelimeleri birlikte söyleyelim arkadaşlar. Bu ne? Elma. Bu ne? Bir ev eşyası. Dolap. Bir kara taşıtı. Hatırlıyor musunuz diğer dersten? Araba. Araba bir kara taşıtı. Bu ne? Radyo. Radyo. Bu yumurta. Elma, dolap, araba, radyo, yumurta. Birlikte okuyalım. Bu kim? Bu kim? Evet. Bebek. Bebek uyuyor. Bebek ne yapıyor? Bebek uyuyor. Parmak kaldırıyor. Kim parmak kaldırıyor? Bunlar kim? Evet, öğrenci. Öğrenci parmak kaldırıyor. Öğrenci parmak kaldırıyor. Bu ne? Kedi boşluk uyuyor mu? Kedi nerede uyuyor? Evet.
Koltuk. Kedi koltukta uyuyor mu? Evet, kedi koltukta uyuyor. Gelin birlikte okumaya devam edelim. Melih. Melih okuyor. Melih ne okuyor? Elinde ne var? Aferin, kitap. Melih kitap okuyor. Melih kitap okuyor. Bunlar ne? Az önce öğrendik. Evet, aferin. Altı tane yumurta var. Altı tane yumurta var. Kaç tane yumurta var? Altı tane yumurta var. Markette yaparız. Markette ne yaparız? Markette alışveriş yaparız. Markette alışveriş yaparız. Abim sürüyor. Abim ne sürüyor? Abim ne sürüyor? Bulanlara aferin. Abim bisiklet sürüyor. Abim bisiklet sürüyor. Bulmaca etkinliğimizde gelin beraber kelimelerimizi bulalım, yerine yerleştirelim. Birinci görseldeki ne? Hatırlayanlar var mı? Z ile başlıyor. Zürafa, zürafa. İkinci görselimizdeki, ikinci görselimizdeki ne? İçine eşyalarını koyuyoruz. Eşyalarımızı koyuyoruz. Evet. Valiz, valiz. Üçüncü görsel. Sınıf eşyalarından biri. Var mı bulan? Evet. Cetvel, cetvel. Dördüncü. Dördüncünün baş harfi C. Baş harfi C. V, Z diğer harfleri iki harfi eksik. Evet. Ceviz. Ceviz. Beşinci son görselimizdeki, evet, bir, iki, üç, dört, beş harfli bir meyve. İncir. İncir. Birinci zürafa, ikinci valiz, üçüncü sınıf eşyası cetvel, dördüncü ceviz, beşinci incir. Bugünlük dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.